Bir şeyler yapmak lazımdı ama e, arkanıza kamuoyu desteğini almadan bir şeyler yapmaksa mümkün değildi.
Gazeteciler Derneği üzerinden bir komisyon oluşturduk.
Bir e, yürüyüş yapmak gerekliliği kanaatine vardık.
Bunu ortaya attığımızda herkesten, bütün sivil toplum örgütlerinden, temasından, ticaretten, borsadan, herkesten çok büyük destek gördük. Böyle nasıl biliyor musun? Oradan buradan insanlar pusetlerine koymuşlar, omuzlarına almışlar çocuklarını. Böyle ailece, yani şey değil. Herkes ailece katılmış. İşin şeye gitmiştik, Perşembe'deki Deniz Kooperatifine gitmiştik. İşte arkadaşlarla şey yapmıştık. Onlar denizden takviye verdiler. Motorla. Denizden bir konvoy gelmeye başladı. Oradan, oradan, buradan baktık. Yani sekiz on bine yakın insan toplandı Rıhtım'da.
Koyumuzu, sahilimizi Güzelyalı Mahallesi eski ismiyle Geçiköy olarak kurtarıldı. Mahalle sakinlerinin işte e, tepkileriyle, e, eylemleriyle kurtardık mahallemizi. Burası yıkılsaydı e, birkaç tane tuzu kurulara yem olacaktı buralar yıkılsaydı.
Kazananlar, yola gelmeyenler, kazananlar, yola gelmeyenler, kazananlar, özgür olanlar.